Şimdi süzdüğümüz sirkelerimiz tekrar ana oluşturdu. Şimdi artık kalınlaşmadan fazla analarını hemen süzeceğim. Bu şekilde üzüm ve incir sirkemiz hazır. Süzüp şişeleyeceğiz şimdi. Anaları çıkarttım bu şekilde. Şimdi süzeceğiz. Süzgeç koyduk. Huni koyuyoruz. İçine de tekrar süzgeç koyacağız. Anaları sirke koyduğunuz bir kavanozun içine koyup saklayabilirsiniz. Kullanmak isteyenler tekrar. Ben kullanmayacağım için birazcık solucanlarımı ve toprakla karıştırıp toprağa gömeceğim. Ama saklamak isterseniz tekrar yapmak için siz bu şekilde kavanozun içine koyup şey yapabilirsiniz. Saklayabilirsiniz sirkenin içinde. Şimdi sirkelerimizi şey yaptık, şişeledik. Bu kadar iki parmak kadar boşluk bırakıyoruz. İyice kapaklarını kapatıyoruz ve karanlık bir dolabın içinde bekletiyoruz. İstediğiniz zaman kullanıma hazırdır. Bekledikçe daha da güzelleşebilir. O yüzden hani seneye kadar 1-2 yıllık benim sirkelerim bile var böyle. Bu şekilde karanlık yere kaldırabilirsiniz artık. Üzerine etiket yapmayı unutmayın.